Herkese merhaba. dokuzuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı dersinin o heyecan verici dünyasına hoş geldiniz. Gelin kelimelerin ardındaki o büyülü evreni birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlıyoruz. Şimdi yolculuğumuza en temel soruyla başlayalım. Bir metni edebiyat yapan şey nedir? Yani bir alışveriş listesiyle bir şiiri, bir kullanım kılavuzuyla bir romanı birbirinden ayıran o sihirli dokunuş ne aslında? İnanın bana, cevap sandığınızdan çok daha ilginç. Bakın bu yolculukta neler var. Önce edebiyatın ne olduğunu anlayacağız. Sonra nesir ve şiir diye iki ana kola ayrılıp bir hikayenin adeta röntgenini çekeceğiz. Şiirin müziğine kulak verecek, tarihte kısa bir gezintiye çıkacak ve en sonunda tüm bunların bizim için neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Ve ilk durağımız edebiyat nedir? Haydi gelin kelimelerin nasıl bir sanata dönüştüğüne şöyle bir yakından bakalım. Edebiyat en basit haliyle bir sanattır. Yani olayı sadece bir bilgiyi A noktasından B noktasına iletmek değil. Asıl amaç kelimeleri öyle bir ustalıkla kullanmak ki bizde bir güzellik duygusu, bir coşku, yani o meşhur estetik haz denen şeyi uyandırmak. Hani bir roman okurken kendinizi kaybedersiniz ya da bir şiir dizesi günlerce aklınızdan çıkmaz, işte o hissin ta kendisi. Edebiyatın tuğlaları, harcı, her şeyi dildir ve düşünür Heidegger'in dediği gibi dil insanın evidir. Biz bu evin içinde yaşar, bu evin içinde düşünür, hissederiz. Edebiyat da işte o evin en güzel manzaralı, en özenle döşenmiş odasıdır. Ve sakın unutmayın, edebiyat tek başına ıssız bir ada değildir. Aslında tam tersi. İyi bir roman okurken farkında olmadan tarihin tozlu sayfalarında gezinirsiniz, toplumun yapısını çözmeye çalışırsınız, karakterlerin zihninin en derinliklerine iner, bazen de kendinizi hayatın anlamını sorgularken bulursunuz. Yani tarih, sosyoloji, psikoloji, felsefe hepsi edebiyatı besler, edebiyat da onlara ayna tutar. Edebiyat dediğimiz bu geniş dünyada karşımıza çıkan iki ana patika var. Biri bize bir şeyler anlatır, olayları sıralar, diğeri ise bir şeyler anlatmaktan çok yoğun bir duyguyu hissettirmenin peşindedir. Hadi gelin bu iki yola, yani nesir ve şiire yakından bakalım. Nesir, yani bildiğimiz düz yazı, bize bir hikaye anlatır. Bir olay vardır, karakterler vardır, bir zaman ve mekan vardır. Romanlar, hikayeler, masallar hep bu gruptadır. Şiirde ise durum farklı. Şiirin derdi bir olay anlatmak değildir. O, bir anlık coşkuyu, bir duygu patlamasını en yoğun haliyle bize ulaştırmaya çalışır. Bu yüzden şiirde kelimelerin anlamından çok tınısı, ritmi ve zihnimizde canlandırdığı resimler, yani imgeler ön plana çıkar.
İster kısacık bir masal olsun, ister yüzlerce sayfalık bir roman. Aslında bütün hikayelerin temelinde aynı yapı taşları vardır. Şimdi gelin bir hikayeyi adeta ameliyat masasına yatıralım ve onun anatomisini, temel iskeletini ortaya çıkaralım. İşte bu beş madde bir hikayeyi analiz etmek için kullanacağınız sihirli bir alet çantası gibi. Tema ve konu, yani bu hikaye bize ne anlatıyor? Olay örgüsü, yani neler oluyor? Şahıs kadrosu, yani kimlerin başından geçiyor? Zaman ve mekan, ne zaman ve nerede? Ve son olarak anlatıcı ve bakış açısı, yani biz bu hikayeyi kimin gözünden görüyoruz? Bu beşli her anlatının D N A'sını oluşturur. Hikayenin yapısını çözdük. Şimdi rotamızı şiire, yani kelimelerin müziğine çeviriyoruz. Çünkü unutmayın, şiirin asıl gücü çoğu zaman ne söylediğinden çok nasıl söylediğinde gizlidir. Bir şair tıpkı bir besteci gibidir. Elindeki notalar da işte bu ahenk unsurları. Dizelerdeki hece sayılarını eşitleyerek ritim yaratan ölçü. Dize sonlarındaki ses benzerlikleri olan uyak ve redif. Ya da belirli ünlü ve ünsüzleri tekrar ederek kelimelere müzik katan asonans ve aliterasyon. Bunların hepsi şiiri sıradan sözden ayıran o büyülü melodiyi yaratmak içindir. Bu şemalar gözünüzü korkutmasın, aslında mantığı çok basit. Şairler kafiyeleri yani uyakları farklı şekillerde dizerek değişik müzikal etkiler yaratırlar. Mesela A, B, A, B dediğimizde birinci dizeyle üçüncü, ikinci dizeyle de dördüncü dize birbiriyle uyaklıdır. Buna çapraz uyak diyoruz. A, A, B, B ise en bilineni düz uyak. A, B, B, A'da ise ise dıştaki dizeler içteki dizeleri sardığı için adı sarma uyak. Tıpkı müziğin farklı ritimleri gibi. Peki, bu anlattığımız türler, biçimler hep var mıydı? Elbette hayır. Hepsinin bir ortaya çıkış hikayesi var. Hadi şimdi bir zaman makinesine atlayalım ve Türk Edebiyatı'nın üç büyük döneminde kısa bir yolculuğa çıkalım. Edebiyatımızın serüveni her şeyin sözlü olduğu, kopuz denen telli çalgı eşliğinde destanların söylendiği İslamiyet öncesi dönemle başlar. Sonra İslamiyet'in etkisiyle büyük bir değişim yaşanır. Edebiyatımız bir yanda sarayın süslü ve sanatlı dilini kullanan divan edebiyatı, diğer yanda halkın sade ve içten dilini yansıtan halk edebiyatı olmak üzere iki ana kola ayrılır. Ve en sonunda Batı'yla tanışmamızla birlikte yepyeni bir dönem başlar. Hayatımıza roman, modern tiyatro gibi türler girer, matbaayla birlikte kitaplar daha çok insana ulaşır ve edebiyat bambaşka bir yola girer. Tamam, bütün bunları öğrendik. Peki ama neden? Bütün bu tanımlar, türler, dönemler ne işimize yarayacak? Neden edebiyatla bu kadar ilgileniyoruz? İşte şimdi tüm parçaları birleştirip en can alıcı soruyu cevaplama zamanı. Bu söz aslında her şeyi özetliyor. Kültür dediğimiz şey bir toplumun kolektif hafızasıdır. Yüzyıllar boyunca biriktirdiği ne varsa, sevinçleri, acıları, hayalleri, korkuları, kısacası onu o millet yapan her şey o hafızanın içinde saklıdır. Tıpkı bir insanın D N A'sı gibi.
Peki bu hafızayı, bu D N A'yı nasıl okuyacağız? İşte o hafıza sandığını açacak anahtar tam da burada, edebiyat. Bir milletin ruhunu, kimliğini, geçmişini anlamak istiyorsanız açıp onun edebiyatına bakmalısınız. Çünkü edebi eserleri okurken sadece bir hikaye okumuş olmazsınız. Aynı zamanda kendi toplumunuzun ve aslında kendinizin de derinliklerine bir yolculuk yaparsınız. Artık elinizde bir alet çantası var. Bir hikayenin nasıl kurulduğunu, şiirin müziğini ve edebiyatın bir milletin hafızası olduğunu biliyorsunuz. Artık bir metne baktığınızda sadece kelimeleri görmeyeceksiniz. Öyleyse sorun şu, okuyacağınız bir sonraki kitapta, bir sonraki şiirde satırların arasına gizlenmiş hangi sırları keşfedeceksiniz? Unutmayın, okumak bir keşif yolculuğudur. İyi yolculuklar.